Hayatta şansa inanır mısınız?
Şansa inanmam artık. Bitti. Bu hükümetle bu şansı yürümemiz mümkünatı yok. Bitti. Nokta. Emekli şu anda canlı ölü yani. Şu anda arkadaş ölmüş ama haberinde yok. Yaşayan ölüyüz ya. Emekli bitmiş kardeşim ya. Daha ne bak dondurma siparişi verdi torun. Nasıl alacağız?
Abi ne diyeceğim? Saygım sonsuz yani.
Nasıl yapacağız?
Aynen öyle.
Bu tren böyle gider, böyle bakarız.
İstiyorsan sağcı ol, istiyorsan
Kolay gelsin.
Hayatta şansa inanır mısınız?
Ben hayatta şansa inanmam da şöyle şansa inanırım. Ben 4. ayın 5'i 1992 doğumluyum. O zamanlar dünyaya beni Allah seçmiş ve bana en güzel şansı vermiş. Ona ibadet edeyim diye. Bu kadar.
Peki. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
İnanırım. Hayatta şeye inanırım, şansa.
Hayatta şansa inanır mısınız?
Yok. İnanmam.
Peki nedeni nedir desek?
Ya abi şans falan böyle insanlar çok takıyor ya. Bence ben inanmıyorum yani. Çalışırsan oluyor ya da ya illa ki vardır da öyle aman aman inanmamak lazım şansa.
Çalışmak ve başarılı olmakla ilgili yani.
Evet abi sende bitiyor iş yani.
Size soracak olursak.
Bence şans hayatta vardır. Önemli bir şeydir. Hani bazı insan ister ama şansı yok diye olmayabilir çoğu yerde. Şans belli bir yerde de devreye giriyor yani. Ben böyle düşünüyorum açıkçası.
Şansa inanırım. Evet.
Nedenleri var mı peki?
Çok nedeni, o kadar çok nedeni var ki. Sürekli şans sana gülmez ama bir başkasının yanındaki hiç ummadığın birine şans gülüyor ya. Senin yaptığın bir şeyi aynısını ben yıllarca yapıyorum. Hiç şansım olmuyor. Yanımdaki yapınca bir kere yaptığımı şansı oluyor yani. Ya inanırım ya.
Şanslı ve şanssız insan diye bir şey var.
Var, var. Hayvanlarda bile yok mu Allah aşkına? Kediler mesela, sokak kedileri var. Bir de evdeki kediler var yani. Bu da bir şans meselesidir bence. Ya insanlar da öyle. Sokakta yaşayanlar var. Annesi babası olmayanlar var mesela. Biz evlerimizde sıcak olarak yaşıyorsak bu da bir şanstır bence. Yani hayat hem şansa hem mücadeleye bağlı galiba. Evet.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Sağ olun. Hayatta şansa inanır mısınız?
Şansa inanırım ama şanslı olduğumu zannetmiyorum. Nedeni de şu. Çünkü Milli Piyango'dan hiçbir şey çıkmadı hayatım boyunca bana. Kazı kazan bir oynadım. Ondan da hiçbir şey çıkmadı. Sonra dedim ki şans aslında farklı bir olgu diye düşünmeye başladım. Çünkü çalışırsın, bir yere varmak için hayal, yani başlangıçta hayal kurarsın. Sonra çalışırsın, bir yere varmaya uğraşırsın. Sonra dersin ki şanslıysam yükselirim diye düşünmeye başlarsın. O geldi aklıma. Doğru muyum?
O konuda şansa inanırım ama diğer türlü milli piyangoymuş, kazı kazanmış, şuymuş, onlar boş şeyler. Zaten Türkiye'de kime çıktı da belli değil, doğru muyum? Şansa inanırım. Şans diye bir şey vardır. Ama mesela hep şansa, hayatı şansa bağlamak da yanlıştır.
Öncelikle çalışmaktan geçiyor.
Önce çalışmaktan geçiyor. Çalışmayan ekmek yok yani anlamı mantığı vardır. Çalışacaksın, kazanacaksın. Diğer türlü şansa bırakacaksın, kadere bırakacaksın derler. Anlatabiliyor muyum? Zaten hayat biz plan yaparken karşımıza çıkan engellerdir. Doğru muyum? O engellerden ötürü şans der, şansa bırakırlar. Yani kadere bırakırlar. Şimdi şansa bırakmak, kadere bırakmak, şimdi belli bir noktaya kadar ilerlersin. O noktadan sonra duvara çarparsan kadere bırakırsın. Dersin ki şanslı değilim dersin. Doğru mu? Ondan sonra dersin ki kadere bırakayım dersin. Fazla zorlamayayım dersin. Çünkü zorlarsın, zorlarsın bir yere varamıyorsundur. Kalırsın orada. Mantıklı mıyım? O sebeple çalışacaksın, kazanacaksın. Belli bir yere gelmeye uğraşacaksın ama belli bir yere bir yerde zorlayamazsan, yani zor, yani nasıl söyleyeyim? Sonuçta bir yere varamıyorsan zorlamayacaksın. O zaman kadere ve şansa bırakacaksın. Mantıklı mı?
Peki. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Hayatta şansa inanır mısın?
Ben inanırım abi. Olabilir şans.
Hı hı.
Yani şey karşımıza şanslar çıkar, şanslar olur. Ben inanıyorum.
Hı hı.
Yani abi var bence abi.
Kesinlikle var diyorsun.
İnanıyorum.
Hayatta şansa inanır mısınız?
İnanırım. A-
Peki biraz açmak gerekirse.
Ya şans olabilecek bir şey ya bence.
Hı hı.
Hani olan şey şansa bağlıdır bence. İhtimaller
Yani şanslı insan ya da şanssız insan diye bir şey var.
var. Ya hayır, şanslı veya şanssız insan yok. Ama her insanda bir şans oranı vardır bence. Olabilir.
Hayatta şansa inanır mısınız?
Evet. İnanıyorum. Bence şans var. Bir de özellikle mesela bir sene kötü bir şey yaparsanız o kötü şey size geri döner. Mesela. Ne ekersen onu biçersin. Yani mesela ben evrensel karmaya inanıyorum. Mesela diyelim ki ben sizin hakkınızı yersem benim de mesela hakkım yenilir mesela. Mesela diyelim ki ben sizden izinsiz bir şey aldım ve benim de bir şeyim kaybolur. Benim de bir şeyime zarar gelir. Ben ona inanıyorum.
İnanırım abi. Vallahi. Karmaya falan da inanıyorum ben.
Hmm.
Oluyor arada.
Peki biraz açmak gerekirse.
Abi şans oluyor ya ama Allah'ın duasıyla. Vallahi hiç şey yapmayacaksın. Duanın eksik olmayacak abi. Vallahi.
Dua önemli.
Aynen öyle abi. Oluyor sonra şans geliyor, bir şeyler oluyor.
Hı hı.
Aynen.
İnanıyorsun.
İnanıyorum abi.
Peki. Hayatta şansa inanır mısınız?
Hayata inanırım, kadere de inanırım, şansa da inanırım. Her türlü kadere, şansa inanırım. Ama millete inanmam.
Hı.
Yani.
Neden bu şekilde düşünüyorsunuz?
Çünkü ben 10 kez özel çocuklara bedavadan konser verdim. Kimse Allah razı olsun demedi. Ben kiradaysam kimin için kiradayım?
Toplum için kiradayım. Ben kendim sanatçıyım. 10 senelik ses sanatçısıyım. 4 senedir tiyatrocuyum. 4 senedir dansçıyım. Torpili olan bir yere geliyor, torpili olmayan affedersin kıçını kaşıyor. Var mı böyle bir ülke? Var mı soralım. Diyorlar ki git çalış. Yani nerede çalışacağım kardeşim? 9 kez KPSS'ye girdim. Çıktı mı kurada çıkmadı. Ya hey gidi günler. Şimdi girsem çıkar. Çıkar. Ama girmek istemiyorum.
Hayatta şansa inanır mısınız?
Valla şansa inanmam. Çünkü başarınca oluyor her şey o yüzden.
Hayatta şansa inanır mısınız?
Evet, inanıyorum. Bence hayatta her şey şansa bağlı. Valla şanssızsanız hiçbir şey olmuyor. Bence her şey şans. Çünkü mesela insan doğarken bile şanslı, bazıları şanssız doğuyor. Mesela diyelim bir Ali Koç olmak var. Bir de sıradan birinin oğlu olmak var. Bu şans değil midir? Bence bu şanstır. Her şey şans diye düşünüyorum. Ya tabii ki çaba önemli ama yani mesela doğduğunuz yeri seçemiyorsunuz mesela, değil mi? Bir doğuda doğmak var, bir de burada doğmak var. Bir de İsviçre'de doğmak var. Yani bence her şey şans hayatta.
Yani hayatta şanslı insan ve şanssız insan diye bir şey var.
Evet, yani şanslıysanız her şey yolunda gidiyor. Yani gider de. Ama şanssızsanız, istiyorsanız ağzınızla kuş tutun, bir işe yaramıyor. Gerçekten ben şansın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bazı şeyleri kıl payıyla kaçırmak ve bazı insanlara bakıyorsunuz hiçbir şey yapmadan, hiçbir şey etmeden en güzel hayatı da yaşıyor. En güzel şey de önüne geliyor. Ama bazı insanlar var çok başarılı. Çok da şey yapıyor, çok da çabalıyor. Ama dönüp baktığınızda yine sıfır. Ben onun için şans çok önemli bir faktör diye düşünüyorum.
Gençler, hayatta şansa inanır mısınız?
Abi bence inanırız. Çünkü hayatta yani karşımıza güzel şeyler çıkabiliyor yani. Şans bunlar yani. Şans her yerde her şekilde çıkabilir karşımıza. Yoldan geçiyorsun mesela abi, her an her şey çıkabilir yani. Sevdiğin insan karşına çıkabilir. Böyle şeyler abi.
Yani hayatta şanslı insan ve şanssız insan diye bir şey var mı?
Var abi. Şanssızlık çok var. Çünkü kendimde örnek vereyim, ben çok şanssız bir insanım. Her konuda. Ben mesela yolda yürüyorum abi, takılır düşerim. Şanssızlık abi. Biz şans yani, bende şans yok.
Abi ben şansa inanırım. Mesela hayatım boyunca hiç görmediğim bir kız önüne çıkar. Çok güzel bir kızdır, ona bağlanırsın abi. Bu şanstır mesela. Kimsenin önüne çıkmaz, senin önüne çıkar abi. Bu benim için büyük bir şans oldu mesela. Böyle bir kız hayatıma çıkması. Yani hayattaki en büyük şansımı kullandım diyelim abi.
Peki. Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Hayatta şansa inanır mısınız?
İnanırım. Çünkü şanssızım çünkü. <laughs>
Sizce peki hayatta şanslı insan ve şanssız insan diye bir şey var mı?
Evet, vardır. Yani enerjisi yüksek olan. Var bence. Şanslı, şanssız. Çünkü şanssız olduğum için her konuda ona çok inanıyorum maalesef. Yani sürekli insanın başına aksilikler geliyorsa o şanssız bir insandır ki benim gelir. Yani mesela şu top, bunu klozetin arkasına düşürmeyi kim becerebilir? <laughs> Ben. <laughs> Yani biraz sakarlık doluyor ama şanssızlık doluyor. Yani sürekli başına bir şey gelebilir. Bu şanssızlık ağır, yıldızı düşük de diyorlar. Yani.
Peki hayatta tanıdığınız şanslı bir insan var mı? Ne yapsa işi yaver giden?
Aha da bu. <laughs> O şanslı. <laughs> Yani arkadaşım şanslıdır. Ben biraz şeyim ya, şanssız. Böyle bütün aksilikler beni bulur.
Biraz çekmiyor musunuz peki sizce böyle düşünerek sürekli şanssızım şanssızım diye?
Yok, evrene enerji göndere göndere bir hal oldum. Olumlu, pozitif. Kitaplarını falan da okudum. Yok ya, yine bir şey buluyor. Yani bunu manifestliyorum mesela şanslıyım diye. Ama aynı gün içinde şanssız bir şeyler olabiliyor. Bir gün içinde birkaç defa başıma bir şeyler gelebiliyor mesela.
Aa, o kadar.
<laughs> Aynen öyle. Polistik falan oluyorum. <laughs> Ertesi gün tekrar bir şey oluyor. Yani öyle.
Vallahi hayatta şansa inanır mıyım, inanmaz mıyım? Hem inanırım hem inanmam. Çünkü <clears throat> bazı insanlara Tanrı verir. Bazı insanlara da anne baba verir. Gerçi sonuçta Tanrı verir gibi görünüyorsa da insanın kendi şansı o kadardır. Neyse hakkında yazılan, çizilen o kadardır.
Yani hayatta şanslı insan ve şanssız insan diye bir durum var.
Var. Şanssızlık insanın kendi elindedir. Şimdi sen bana böyle efendice sorular soruyorsun. Desen ki ulan şanslı, şanssız adam bilmem ne filan falan desen, ulan diye başlasan şansını yitirdin. Ama kibarca sordun, kibarca cevap verdim. İşte bu. Teşekkür
Teşekkür ederiz katıldığınız için. Hoşça kalın. Hayatta şansa inanır mısınız?
İnanıyorum. Ben inanıyorum.
Ben inanmıyorum. Şansa hiçbir şey bırakılmaz. Evet. Ben de inanmıyorum.
Peki şunu sorsam, inanma veya inanmama nedenleriniz neler?
Ben inanıyorum çünkü ben her zaman kazanıyorum. Manifest yapıyorum, diyorum ki bu olacak diyorum, oluyor.
Şanslı bir insansın.
Evet. Annem beni şanslı doğurmuş. Hatta annem beni şans hastanesinde doğurduğu için ben doğarken <laughs> 4 yoncayla doğmuşum. Elimde 4 yoncayla çıkmışım. Doktor demiş ki oha bu kız çok şanslı demiş.
Bizde öyle bir şey olmadığı için inanmıyoruz şansa yani. Ben de öyle bir şey olmadı.
O yüzden beni hep yanlarında gezdiriyorlar. Bak çok benziyor, ben benzemiyorum.
Evet.
Ben şanslıyım diyor.
Peki sizce hayatta şanslı insan ya da şanssız insan diye bir şey var mı?
Ben varım.
Evet var.
Hayatta şansa inanır mısınız?
Hayatta şansa bazen inanılır, bazen inanılmaz. Şans mesela. İş bulduğun zaman inanırsın. Hani sonuçta bazen şans gerekir, bazen beceriler gerekir. Ama bazen de şans işe yaramaz yani diyeyim, öyle diyeyim yani. Hani bazen ne kadar uğraşırsan, ne kadar istersen bazen olmayabiliyor. Hayatta böyle şeyler karşımıza çıkabiliyor. Buradan da tüm takipçilerimize, tüm sevenlerimize selamlarımı yolluyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kal. Teşekkür ederiz. Hayatta şansa inanır mısınız?
Yani şansa evet inanırım ama daha çok şöyle benim için şanslı bir insan ya da kimse değil de daha çok gün içerisinde mesela benim için günler bazı gün şanslıyımdır, bazı şeyler kötü bir şeyler gelir başıma. Aslında bir tık da o günkü enerjime bağlı hissediyorum bunu. O gün mesela mutsuz uyandıysam, güne kötü başladıysam genel olarak kötü şeyler yaşıyorum ya da mesela bir şey normalde kafama takmayacağım bir olaysa bile o gün özellikle kötü uyandığım için bunu şanssızlık olarak adlandırdığım da olabiliyor. Gün içerisinde yani <laughs> şanslı ve şanssız insan olarak ayırmaktan daha çok şey geliyor bana. O gün mesela kötü bir şey gelir, iyi bir şey gelir başıma. Ona göre şanslı, şanssız olarak olayları ayırdığımı düşünüyorum. Evet şansa inanıyorum ama insanın şansı falan onlara çok şey yapmıyorum yani çok mantıklı gelmiyor kafama.
Yani bir insan hayatta hep şanslıdır ya da hep şanssızdır kısmına inanmıyorsun.
Diyemeyiz. Evet öyle diyemeyiz. Gün içerisinde yaşadığımız olaylara göre değişebilir bence. Bu bir haftaya göre falan değişkenlik gösterebilen bir durum olduğunu düşünüyorum.
Şimdi alalım.
En büyük Beşiktaş bu arada.
Galatasaray.
Fenerbahçe.
Galatasaray.
Beşiktaş.
Galatasaray.
Fenerbahçe.
Peki, teşekkür ederiz.
Şansa mı? İnanırım.
Hı hı.
Bence inanmıyorum. Niye inanmıyorsun? Bilmiyorum. Yok inan.
Hayatta peki sizce şanslı insan ya da şanssız insan diye bir durum var mı?
Var. Ben ama aslında yok ya. Herkes emekleriyle geliyor buraya bence.
Hı hı.
İnanırım tabii, niye inanmayayım? Şanslı doğmak var, şanssız doğmak var. Yani olabilir.
Hayatta yani şanslı insan ve şanssız insan diye bir durum var.
Ki var var, kesinlikle var. Aynen öyle. Kesinlikle var. Çok teşekkür.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Hayatta şansa inanır mısınız?
Söyle şimdi diye mikrofon tutuyorsunuz, söyleyeceğim şimdi. Öyleleri var ki eline çuvaldızı alıp da hayvana itmesini bilmiyorlar. Öyle basamaklara çıkarıldılar ki, çıktılar ki demiyorum, çıkarıldılar ki aklım beynim duruyor. 2-3 tane örnek vereyim. Ankara'da babamla çalışıyoruz güzel güzel, para kazanıyoruz. İstanbul'dan amcam geliyor gidiyor, işleri varmış falan, müteahhit. Bana diyor ki abim para kazanmasını bilmiyor. Gel ben sana süpermarket açayım, kalkın. İstanbul'a da kim gelmez? Koşa koşa geldik. Dur bekle, dur bekle. 4 ay beni bekletti. 4 ay sonra dedim amca beni beklettin. Babamdan aldığım da gitti. Ne yapacağım? Dedi ki sen Sensin, ben de ben. Ben seni tanımıyorum. Bu ne? Şanssızlık. Dağın başında ötede İstanbul, Ankara'dayım. 8 saat uzağa gelip gidiyor, kandırıyor, kanıma giriyor. Getirip İstanbul'da sokağa salıyor. Ondan sonra bilmediğim işlere girdim. Ta dizime kadar çamurların içine girdim. Bu şanssızlığın yüzüdür. Paranın nasıl yazı tura diye yüzü vardır. Her tarafı bana rast geldi. Bir de Ankara'da çalıştığım dönemde yanıma gelip giden birisi acırdım da akşama kadar işte çay söyle, kahve söyle derdim. Ya da işte terziye şunu götür yapsın gel. 15-20 lira para verirdim ki evine götürsün. Onu İstanbul'a getirdi akrabaları. Yanlarına aldılar. Çok yukarıya çıkardılar akrabaları. Benimki ise geldi beni batırdı. Ne yaptı? Vurdu. Ölüm yerime vuramadı. Yaraladı. Yerlerde debelendim. Bu bana rast gelen birisi. İstanbul'a taşındım. Burada Osmaniye'de oturuyorum. Eşimin yakını. Askerliğini de bitirmiş. Bir sene olmuş bitireli. Kızımın bilgisayarı bozulmuş. Taksitle kıza bilgisayar almış. Bozulmuş. Ben yaparım diye telefonda söylemiş. Biz de dedik buyur gel yap. Ki servisçisine verirsek kat kat para alır. Ki, gelecek. Karşılarda bir yerde oturuyor. Nereye geleceğim diyor. Osmaniye'ye. Ya minibüs durağının oraya gel. Oradan sor karakol var. Bir semtte bir karakol vardır. Karakolun hemen iki apartman altında oturuyoruz. Beyefendi geliyor da karakolu bulamıyor. Karakolu. Ya karakol bir semtte iki tane olmaz, bir tane olur. Hangi mühite gidersen bir tanedir. Onu bulamıyor da gittim ben kendisini araştırıp buldum. Bunu aldılar bir iş yerine verdiler. İsmini vermeyeceğim. Orada tutuyor. Bir müteahhitin kızı, adam da kızı birileriyle uylasın diye tanıdık bir yermiş diye işe veriyor. Yani başından gitsin diye, paranın nasıl kazanıldığını öğrensin diye işe vermiş. İhtiyacından değil. Kızla tanışıyor. Kız bunu ayarlıyor. Tuttu. Adam müteahhitmiş. Yanına aldı, ortak etti. Ondan sonra buna ayrıca bir iş yeri açtı. Emrine 7 tane işçi verdi. O da yetmiyor. Altına 2018'in parasıyla 450 milyarlık jip çekti. Siz akşama kadar yağmurda, karda, güneşte debelenin durun. Bakıyorum ki şimdi havalarda geziyor. Ya gelip de bir semtteki karakolun yerini bulamayan adamın altına jip çekiyorlar. Şans değil mi bu? Bu şans. Bir de benim yakınlarımdan birisi burada bir üniversite bitiriyor, bir kız. Kız. Ne oluyor? İstanbul'da, koca İstanbul'da gelmiş.
28 küsur yaşlarında. Biriyle uylaşamamış, anlaşamamış. Tutuyor, bir gün bir köye gidiyor, köye. Köyde tutuyor, oyun oynarken köydeki dağdaki davarları otlatan çoban bunun oynadığını görüyor. Annesine diyor ki, ana, orada ana derler. Ana şu kız ne kadar güzel, onu istesem bana verirler mi? Anası da diyor ki ne verirler oğlum diyor. O İstanbul'da doğmuş büyümüş bir kız. Sen kim o kim? Sen ilkokul mezunusun, kız üniversite mezunu. Ana diyor elini ayağını öpem ne olursun ne olursun ne olursun diyor. O şunu diyor istettiresin bana. Annesi de tutuyor. İkimizin ortasında, yani kendilerinin tarafıyla bizim tarafın ortasında birini buluyor. Diyor ki kızım gidesin de şunu diyor bir ağız söyleyesin. Oğlum yakamdan tutmuş. İlla o kızı bana hissettiresin. Belki. O da diyor ki ne yapam diyor. Boynumun borcu benden büyüksün seni kırmayayım. Geliyor bizim yakına diyor ki gel gel mutfağa girelim. Mutfağa giriyorlar. Diyor ki ben elçiyim. Elçiye zeval olmaz. Köydeki filancanın oğlu kızını uzaktan görmüş, beğenmiş. Çok beğenmiş. Kızın değil, annesinin, ailesinin de haberi yok. Onu diyor işte hissettiriyor ama diyor söyleyemiyorum. O benim yakınımda diyor ki aman diyor abla sakın söyleme, kızım duyarsa kızıl kıyameti koparır, kaldırır bizi pencereden aşağı atar. Balkondan atar. Öyle derken kız da tesadüfen içeride bilgisayarın başına kalkmış su içmeye geliyormuş. Duymaya mı? Diyor ki abla nedir bu? Diyor ki kızım benim üstüme gelmeyesiniz. Annesi çok ısrar etti. Dayanamadım. Geldim annene söyledim. Sen de duymuş oldun. İşte bu kadar. Ne diyorsun? Diyor ki kız ne dese benim yakınım. Alırım diyor. Ne var ki diyor. Üniversiteyi bitirmiş kız. Daha da 160-70 tane, 170 tane davarı otlatan çobanı kabul ediyor. Ha, benim yakınım da durumu çok çok iyi. Bunu aldılar. Düğününü, bayramını, şunu bunu yaptılar. Hem de İstanbul'un en pahalı yerinde. Düğün masrafları filan kız tarafına ait. Bunlar yetmiyor. Yetmiyor. Bir de ona dükkan açtılar. Dükkan, dükkan. Bir de ortak ettiler. Bir de yazlık aldılar. Bir de altına güzel bir Mercedes çektiler. Yahu ben 60 senedir 20 Ankara'da 40 İstanbul'da kaldım. Lise mezunuyum. Bir de girişken bir adamım. Tezgahtarlığım var. Çalıştım, çabaladım. Çalış çalış yine bir karış, yine bir karış. Ya gökten altın yağsa benim önüme teneke düşüyor. Onların bulunduğu yere teneke yağsa aradan bir tane altın geliyor.
Dizlerin arasına düşüyor. Haliyle ben 60 senedir boşu boşuna mı uğraşmışım? O şans bana gülecekmiş ne zaman? Hiçbir zaman. Yine de her şeye rağmen dağdan aşağı yuvarlanıyorum. Yuvarlıyorlar. Derenin dibine iniyorum. Derede bir afallama geçiriyorum. Ondan sonra tekrar dizlerimin sıyrığına, yarasına bakmadan taşlardan tutunup belimi doğrultup yukarı doğru kamburlaşıp kamburlaşmadan kendimi yukarıya doğru bir daha götürüyorum. Bir bakıyorum sanki orada bir tekme bekliyor. Bir tekme daha tekrar derenin dibine. Baktım ki bu böyle olmayacak. O dağa tırmanmakta ısrar ettikçe oradaki gizli görünmez tipler tekmeliyorlar. Dedim ki bu da yanlış yapan yine kendimim. Niye? Sen de o dağdan dereye yuvarlandırılıyorsun. O zaman buradan karşı dağa yürüyor. O dağa yürürse sen orada bu dağdaki gibi gizli görünmez tipler beklemiyordur. Bir yerler bulursun ya da yan yollardan gidersin. Ondan sonra bu son düşünceme uyum gösterdim. Baktım ki yanlış yapmamışım. Doğrudan doğruya karşı dağın tepesine doğru yöneldim. Şimdi dağın tam tepesine çıkmadım ama eteklerindeyim. Yani bunu daha önce düşünseydim bugün dağın zirvesindeydim. Hadi zaman kaybettim. Aklımı buldum, aklımı kazandım. Ama sonuçta buradan atıldığım zirveden dereye indiysem, dereden yukarı çıktığım yerden, dağın eteklerinden zirveye yanaştım. Tarih vermeyeceğim. O zirvenin hedefindeyim. Zirve da zirve benim hedefimde. Oraya varacağım.
İnşallah. Peki. Teşekkür.